Tarih on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Mustafa Kemal İstanbul'dan bindiği Bandırma vapuru ile Samsun'a gider. Samsun'a on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Osmanlı hükümeti tarafından dokuzuncu Ordu Müfettişliğine atanmış bir asker olarak çıkar.
Osmanlı hükümeti tarafından ona verilen görev ülkesini düşmanlara karşı korumaya çalışan halkı isyan etmekten vazgeçirmektir. Ama o yolculuğa çıkarken izleyeceği yolları zaten belirlemiştir.
Ona verilen görevleri yapmaz ve Kurtuluş Savaşı için Anadolu halkını uyarır. Ve halkı işgale karşı mücadele etmeye çağırır. Samsun'a indikten sonra sırasıyla önce Havza'ya, ardından Amasya'ya gider ve oralarda genelgeler yayınlatır.
Havza Genelgesi ile Mustafa Kemal emrindeki komutanlarla ilk teması sağlar. Amasya Genelgesi'nde ise milletin bağımsızlığını yine milletin kendi iradesi kurtaracaktır düşüncesiyle hareket edilir. Çünkü İstanbul hükümeti İtilaf Devletleriyle bir olup ülkeyi parçalamaya başlamıştır. Anadolu insanı için bu durum kabul edilemez.
Ardından kongreler başlar. Önce Erzurum Kongresi yapılır ve bir temsil heyeti kurulur. Ardından Sivas'ta ikinci kongre yapılır. Bu kongrelerin de amacı halkı bilinçlendirip düşmana karşı kurtuluş mücadelesini başlatmaktır.
Kurulan heyetin başkanı Mustafa Kemal'dir. Heyet kongreye katılmak üzere Sivas'a hareket eden, Sivas'ta toplanan kongre, direniş yolunda kararlar alır. Sonrasında heyet Türkiye'nin merkezinde olan Ankara'ya gider.
Bu arada İstanbul Hükümeti Mebusan Meclisi'ni on iki Ocak bin dokuz yüz yirmi yılında toplar. Bu İstanbul Hükümeti'nin son toplantısı olacaktır. yirmi sekiz Ocak tarihinde ise aynı meclis bu defa gizlice toplanır.
yirmi sekiz Ocak tarihinde yapılan bu gizli toplantıda mebusların çoğunun oylarıyla Erzurum ve Sivas kongrelerinde alınan kararların sonucunda hazırlanan Misak-ı Milli kararı onaylanır. Ama bu durum İstanbul'daki olan İtilaf Devleri'nin işine gelmez.
İtilaf devletleri alınan bu karara planları ters düşünce İstanbul'u işgal edip meclisi dağıtır. Sivas Kongresi'nden sonra Ankara'ya giden temsil heyeti Ankara'yı Anadolu'nun tam orta yerinde ve daha güvenli olması dolayısıyla seçer ve Ankara Milli Mücadele'nin merkezi yapılır.
Aradan halk ile bir meclis kurulacak bilgisi verilir.
Yeni bir meclis kurulacak olması haberi Türk milleti için umut olur. Hemen yer aranır.
Ve milleti temsil edecek meclis kurulur. İlk meclis Ankara'da Ulus Meydanı'nda bulunan ve şu anda Kurtuluş Savaşı Müzesi olarak kullanılan binadır. Bu sayede burada alınacak kararların daha geniş bir şekilde uygulanmasına geçilecektir.
Fakat meclis binası olarak kullanılacak binanın çatı kiremitleri yoktur. Hemen çatısında kiremit olan evlerden kiremit istenir ve binanın üstü kapatılır.
Binanın dışı gibi içi de bakımdan geçer. Çünkü mebusların oturacağı bir yer olmadığı gibi bina içini aydınlatacak lamba da yoktur. Çevre okullardan sıralar ve bir kahvehaneden de gaz lambası alır.
Meclis hazırlanır ve yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi günü yüz on beş mebusuyla açılır. En yaşlı üye olan Sinop mebusu Şefik Bey, meclisin geçici başkanı seçilir. Şefik Bey, İstanbul'un işgal altında olduğunu ve meclisin ulusun bağımsızlığı için yapacağı ilk çalışmanın bu işgali durdurmak olduğunu söyler.
Ardından bu büyük ve zorlu mücadelenin baş kahramanı Mustafa Kemal gelir. Kürsüye konuşmasının sonunda her bakımdan tam bağımsız bir devlet istediğini söyler. Ve alkışlar içinde meclis başkanı seçilir.
ATATÜRK bin dokuz yüz yirmi bir senesinde yirmi üç Nisan gününün milli bayram olarak kutlanmasına karar verir. Ve bu tarihten beş sene sonra bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihinde yirmi üç Nisan milli bayram olarak çocuklara armağan edilir. Türkiye böylece dünya üzerinde bir çocuk bayramı olan ve bu bayramı tüm çocuklara hediye eden ilk ve tek devlet olur.
Milli egemenlik öyle bir nurdur ki onun karşısında zincirler erir, tahtlar yanar, yok olur. Milletlerin esareti üzerine kurulmuş müesseseler her tarafta yıkılmaya mahkumdur. Mustafa Kemal ATATÜRK.
Sen bir gülüşünle gökkuşağının tüm renklerini yeryüzüne indiren çocuk. Sen umutlarını gemilere bindirip okyanusları aşan çocuk. Sen renkli dünyan ile uzakları yakın eden çocuk. Sen oyunlarınla sahteliklerden uzak kalan çocuk. Sen sevginle en sert taşı bile eriten çocuk. Sen en değerlimiz. Sen umudumuz. Sen geleceğimize açılan aydınlık kapımız. Sen Atatürk'ün yarınlarını emanet ettiği güzel çocuk. Bayramın kutlu olsun. Milli egemenlik uğruna canımı vermek benim için vicdan ve namus borcu olsun.
Mustafa Kemal ATATÜRK.